Merhaba çok kıymetli kitap dostları. Bugün Kim O bölümümüzde edebiyatımızın önemli yazarlarından bir tanesini sizlere tanıtmak istiyorum. Wikipedia'dan yararlandım notlarımı alırken. Fatma Aliye Hanım nereden icap etti derseniz dün Udi isimli romanını sizlere tanıtmıştım. Bugün de Fatma Aliye Hanım hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Fatma Aliye Topuz veya Fatma Aliye Hanım bin sekiz yüz altmış iki İstanbul doğumludur. bin dokuz yüz otuz altı yılında yine İstanbul'da hayata veda etmiştir. Yazar, çevirmen ve aktivisttir. Tanzimat'tan ikinci Meşrutiyet'e uzanan süreçte roman, felsefe, İslam, kadın hakları ve tarih üzerine eserler vermiştir. Zafer Hanım'ın bin sekiz yüz yetmiş yedide yayımladığı Aşkı Vatan adlı bir roman, romanı mevcut olsa da Zafer Hanım'ın tek kitabı olduğu için bu, e, tanımlama Fatma Aliye Hanım'a verilmiştir. Beş roman yayımlayan Fatma Aliye Hanım ilk kadın romancımız unvanını almıştır. iki bin dokuz yılında elli Türk Lirası'nın arkasında portresine yer verilmiştir. Kadın haklarına aile çerçevesinden baksa da radikal feminist düşüncelere sahip değildir. Ancak kadın haklarına dönemine kıyasla sorgulayıcı yaklaşmıştır. Kadınların gelişiminin önündeki en önemli engeli erkekler olarak görmüş. Kadın haklarını İslami bakış açısından kopmadan savunmuş, çok eşliliğe karşı çıkmıştır. Kadınların boşanma hakkını savunmuştur. Yine kadınların eğitimine önem vermiştir. Hayatına bakacak olursak dostlarım, hukukçu ve tarihçi Ahmet Cevdet Paşa ile Adviye Hanım'ın kızıdır. Ağabeyi Ali Sedat Bey'in evde özel hocalardan ders aldığı dönemde onları dinlemek suretiyle kendisini geliştirmiştir. Fransızcaya olan ilgisi, merakı ortaya çıkınca ek, e, dersler alır ve bu şekilde çok iyi düzeyde Fransızca öğrenir. on yedi yaşındayken bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Harbi'ndeki Plevne savunmasıyla ünlü Gazi Osman Paşa'nın yeğeni Kolağası Faik Bey ile evlenmiş. Bu evlilikten dört kızı dünyaya gelmiştir. Evliliğinin ilk on yılında Faik Bey, Fatma Aliye Hanım'ın kitap okumasına karşı çıkmış. Fatma Aliye Hanım da eşinden gizli olarak kitap okumuştur. Sonra Faik Bey'de bir tutum değişikliği oluyor ve onun izniyle Fatma Aliye Hanım çeviriler yapmaya başlıyor. Edebi anlamda ilk çevirisi bin sekiz yüz seksen dokuz yılında Georges Ohnet'in Volante adlı romanını Meram adıyla çevirmesiyle başlamıştır. Bu romanı bir hanım imzasıyla yayımlamıştır. Çünkü döneminde kadınların yazarlığı çok da kabul görmüyor, kınanıyor, ayıplanıyor. Böyle bir dönemde kendi adına kullanmaktan imtina etmek zorunda kalıyor ve bir hanım imzasını atıyor kitabın üzerine. Bu başarısıyla babasının dikkatini çekiyor. Bu sayede babasından ders almaya, fikir tartışmaları yapmaya başlıyor. Çünkü babası döneminde ünlü bir hukukçu ve tarihçidir aynı zamanda. Böyle bir isimden dersler almak, onunla fikri tartışmalara girmek Fatma Aliye Hanım açısından da önemli bir kazanım olsa gerek. Bir hanımın gösterdiği çabalar ünlü yazar Ahmet Mithat Efendi'nin övgüsüne mazhar oluyor. Tercümanı Hakikat gazetesinde. Yazar Fatma Aliye Hanım'ı manevi kızı olarak kabul ediyor. Fatma Aliye Hanım bundan sonraki çevirilerinde mütür, mütercimeyi Meram takma adını kullanıyor. bin sekiz yüz doksan bir yılında Ahmet Mithat Efendi ile birlikte Hayal ve Hakikat adlı romanı yazmışlardır. Romanın kadın ağzından olan kısmını Fatma Aliye Hanım, erkek ağzından olan kısmını Ahmet Mithat Efendi kaleme almıştır. Eser bir kadın ve Ahmet Mithat imzasıyla yayımlanmıştır. Bu romandan sonra ikili uzun süre mektuplaşmış ve bu mektuplara Tercüman-ı Hakikat gazetesinde yer verilmiştir. bin sekiz yüz doksan iki yılında Muhadarat adlı ilk romanını kendi adıyla yayımlamıştır Fatma Aliye Hanım. Bu romanda bir kadının ilk aşkını unutamayacağı inancını çürütmeye çalışmıştır. bin sekiz yüz doksan dokuzda yayımlanan Udi, bizim e, bu kitabımız. Bu romanda görev üzerine gittiği Halep'te yaşamına tanık olduğu bir kadın Udi'yi anlatır. Bu kitapta mutsuz, mutsuz bir evlilik yapan Bedia'nın hikayesini dönemine göre çok yalın bir dille anlatmıştır. Reşat Nuri Güntekin yine meşhur yazarlarımızdan, benim de çok sevdiğim bir yazardır. Edebiyata ilgisini güçlendiren yapıtlar arasında Fatma Aliye Hanım'ın Udi romanına da yer vermiştir. Yani bu da Fatma Aliye Hanım'ın kaleminin ne kadar etkili olduğunu göstermesi bakımından ilginç bir bilgi. Eserlerinde kadın gözüyle evlilik, eşler arasındaki uyum, aşk ve sevgi kavramı, birbirlerini tanıyarak evlenmenin önemi gibi konular işlemiştir. Diğer romanları Refet, Enin, Levaihi Hayat, üç tane daha romanı bulunmakta. Romanlarında birey, bireyleşme çabasında olan, çalışan, para kazanan, erkeğe ihtiyaç duymayan kadın kahramanlar yaratır kendince. Fatma Aliye Hanım edebiyat dışındaki uğraşı alanlarından bir başkası ise Fatma Aliye Hanım'ın yardım dernekleridir. Bu, bu kapsamda bin sekiz yüz doksan yedi Osmanlı-Yunan Savaşı'nda yaralanan askerlerin ailelerine yardım amacıyla Tercüman-ı Hakikat gazetesinde yazılar yazmıştır. Nisvan-ı Osmaniye İmdat Cemiyeti adlı bir dernek kurmuştur. Bu dernek ülkedeki ilk resmi kadın derneklerinden bir tanesidir. Hilal-i Ahmer Cemiyeti'nin de ilk kadın üyesidir. bin dokuz yüz on dört yılında yazdığı Ahmet Cevdet Paşa ve Zamanı son yapıtıdır. Bu romanında meşrutiyet sonrası siyasal yaşamı ortaya koymayı amaçlamıştır. Eserlerinde bin sekiz yüz doksan üç yılında Chicago'da eserleri Dünya Kadın Kütüphanesi kataloğunda sergilenmiştir. Soyadı kanunundan sonra Topuz soyadını almıştır. Adı Beyoğlu ve Çankaya ilçelerinde birer sokağa verilmiştir. Bugün Fatma Aliye Hanım'la ve onun edebi yaşamıyla, hayatıyla ilgili sizlere bilgi aktarmaya çalıştım. Önümüzdeki günlerde yeni yazarlarımızla, yeni şairlerimizle, dünya edebiyatından önemli isimlerle buluşmaya devam edeceğiz dostlarım. Sağlıcakla kalın, edebiyatla kalın, mutlulukla kalın, umutla kalın. Görüşmek üzere.